Merhabalar dostlar, o büyük an geldi. Dün size sözüm vardı. Grand RP'de anlık 1750 online olursa server 1 ve benim linkimden kayıt olup dün 5 saat oynayan da olursa bunlar arasında çekiliş yapacağım demiştim. Hedefi gerçekleştirdik arkadaşlar. Dün Grand RP Server 1'de 1750 anlık online'ı buldu ve Grand RP yönetimi de sponsor oldu. PlayStation 5'i söz verdiği gibi vereceğini söyledi arkadaşlar. Biz de şimdi çekilişi yapıyoruz. Bakalım ilk ödül olan PlayStation 5'i kim kazanacak? Heyecan dorukta. Şimdi videoya başlamadan önce herkesten bir yorum ve like alayım şimdi. Herkes bu videonun altına kalpler atsın, DNZY ailesi yazsın, bir şeyler yazsın, desteklerinizi bir görelim. Ödülleri tekrardan ekranda görelim arkadaşlar. İlk önce PlayStation 5'i çekeceğim. İkinci olarak AirPods'u çekeceğim. Üçüncü olarak da klavyeyi çekeceğim. Şimdi arkadaşlar her bir çekiliş için 4 tane de yedek çekeceğim. Ya 3 tane yedek çekeceğim. Toplamda 4 kişi hep olacak. Çünkü ilk kazanan eğer benim linkimden kayıt olmadıysa <clears throat> bir sonrakine geçecek. Şart şu, sadece ailede olmanız yetmiyor. Daha önce de söylemiştim. Ailede olup ama benim linkimden kayıt olmanız gerekiyor. Yani kazanan kişi eğer şu an videoda göreceğiniz, birazdan videoda göreceğiniz kazanan kişi eğer benim linkimden kayıt olmadıysa bir sonraki kişiye geçecek. Onu da hemen video içerisinde yetkililere soracağım. Canlı yayın yapacaktım ama yetkililere sorup dönüş almam gerektiği için çok uzun bir süreç olacak. Yetkililer kontrol edecek, bana yazacaklar. O kişi çıkmazsa bir daha bana dönecek falan filan. O yüzden dedim video yapayım, sıkıcı olmasın. Okey, başlıyoruz şimdi PlayStation 5 çekilişi. Fakat başlamadan önce bu tarz ödüller devam edecek arkadaşlar. Grand RP'de bunların haricinde zaten para ve GC dağıtıyorum. Bunların hepsi için şimdiden gelin benim linkimden kayıt olun Grand RP'ye. Grand RP oynayacaksanız benim linkimden oynayın. O zaman çok daha avantajlı olursunuz. Nasıl kayıt oluyorsunuz hemen öğrenelim. Ardından PS5 çekilişine başlayalım. Videonun açıklama kısmındaki linkten Grand RP'ye kayıt olabilirsiniz. English 1'i seçiyoruz arkadaşlar. Burası çok önemli. Kayıt olma kısımlarını dolduruyoruz ve sonrasında launcher'ı indiriyoruz. Server 1'i seçerek play'e tıklayarak oyuna giriyoruz. Oyuna ilk girdiğimizde otelden başlıyoruz. Otelde alt kata iniyoruz ve bu alt katta Oliver Johnson NPC'de göstermiş olduğum butona tıklayarak ailemize gelebilirsiniz. Aile arama yerine DNZ yazın. 2300 kişilik ailemizi göreceksiniz. Ayrıca bizim linkimizden kayıt olup ailemize gelenler 50.000 dolar para ödülü ve muhteşem ödülleriyle oyuna başlıyor. Evet, listemiz bu arkadaşlar, bakın. Bu arkadaşlar çekilişe katılıyorlar. Şöyle biraz yavaş yavaş geçeyim, herkes de kendi ismini görsün. Şimdi bunlar arasından arkadaşlar çekilişi yapacağız. Evet, başlatıyorum. Başlattım. Geri sayım başladı. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Kazanan Kayra Lynx oldu arkadaşlar PlayStation 5'i.
Diğer yedeklere bakıyoruz. Kayra eğer benim linkimden kayıt olmadıysa Alex Kaymaz yedek kazanan. Eğer Kayra benim linkimden kayıt olduysa arkadaşlar bunlar geçerli olmayacak yedekler. Üçüncü yedek Enes Kara oldu. İkinci yedek Enes Kara oldu. Ve diğeri de arkadaşlar Atak Pro oldu. Şimdi Kayra Links benim linkimden kayıt olmuş mu olmamış mı adminlerle bir görüşeyim bakayım. Evet, şimdi ben çekilişe devam edeyim arkadaşlar. Cevap gelene kadar. Diğerlerini de çekelim. En sonunda hepsini kontrol ederiz. Evet, şimdi AirPods'u çekiyoruz. Haydi bakalım. Bakalım AirPods'u kim kazanacak? 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet, İbrahim Kum mu? İbrahim Kum. Neyse ID'sinden çözeriz. İbrahim Kum 434 182. Yedeklerde arkadaşlar Karavana Sam. Diğer yedeği de görelim. Lucia Queen. Ve son yedeğimizde İbrahim Kum, dediğim gibi arkadaşlar şey çıkmaz, benim linkimden kayıt olmadıysa bu yedeklerden birine kalacak çekilişte. Evet, şimdi klavyeninkini başlatıyorum. Son çekilişimiz bu da. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet, Dark Angel Mehmet Ali klavyeyi kazanan. Benim linkimden kayıt olmadıysa yedek kazanan arkadaşlar Alex Kaymaz. O da olmadıysa diğer yedeğimiz, hemen bakalım. Kimmiş diğer yedeğimizde? Atak Pro. Diğer yedeğimizde arkadaşlar bakıyoruz. Bakıyoruz. Evet, William Garcia. Dark Angel Mehmet Ali, tebrikler. Evet, şimdi adminlere sordum arkadaşlar, yetkililere. Benim Grand RP'de işte Discord'da bulunduğum özel bir yetkili grubu var. Oyunun işte yöneticileri, sahiplerinin falan oldu. Orayı şimdi sordum. Adminler bana cevabını verecek arkadaşlar. Cevap verdiği zaman da size kanıtlı olarak göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu an ekranda görüyorsunuz. Tek tek kimin benim linkimden kayıt olup olmadığını yetkililere, adminlere sordum. Buradaki mesajlarda da görüyorsunuz. İnanmayanlar arkadaşlar bakabilirler. Gerçi benim kitlem bana inanır da hani dışarıdan böyle hani kötü niyetli olan insanlar falan varsa. Adminler burada bana kimin benim linkimden kayıt olup olmadığını söyledi arkadaşlar. Ve bu söylediği mesajlara göre herkes baktıysa sonuçları en baştan açıklıyorum. Çok fazla benim linkimden kayıt olmayanlar var. Hep yedekler kazandı arkadaşlar. Öncelikle PlayStation 5'i kazanan Enes Kara oldu. Kayra Links arkadaşlar benim linkimden kayıt olmamış. O bir ara zaten galiba ikinci hesap falan açmıştı. Bir şeyler olmuştu. Yeni hesap olunca karıştı mı ne bir şey oldu. Yapacak bir şey yok. Benim linkimden kayıt değilmiş. Alex Kaymaz da benim linkimden kayıtlı değilmiş. Enes Kara kazandı arkadaşlar. Enes Kara'yı tebrik ediyorum.
PlayStation 5 en büyük ödülün sahibi Enes Kara oldu. Bir tek arkadaşlar klavyede direkt kazanan kişi benim. Direkt benim linkimden kayıt olmuş. Dark Angel Mehmet Ali klavyeyi kazandı. Tebrik ediyorum. Şimdi AirPods'a gelelim son olarak. Şimdi arkadaşlar AirPods'ta şöyle saçma bir olay oldu. Bu 4 kardeşimiz de benim linkimden kayıt olmamış. Yani İbrahim Kum'da, Karavanı Sem'de, Lucia Queen'de, Chill Jack'te kayıt olmamışlar arkadaşlar benim linkimden. O yüzden yeniden yapıyoruz AirPods çekilişini. Evet, başlattım. Bakalım kazanan kim? Kazanan arkadaşlar Alperen Bey. Yedeklere hemen bakıyoruz. Korkmaz Lynx. Diğer yedekte Burak Barbaros. Ve son yedeğimizde AirPods'ta Zeki Kuruyemiş. Şimdi hemen admin'e yine sorayım. Evet arkadaşlar, yine admin'e sordum, cevap geldi. Alperen Bey benim linkimden kayıtlı değil. Korkmaz Links arkadaşlar benim linkimden kayıtlı. AirPods'u kazanan da Korkmaz Links oldu. Kendisini tebrik ediyorum. Evet, şimdi kazananlara son kez bir bakalım. PlayStation 5'i kazanan ailemizdeki Enes Kara oldu. AirPods'u kazanan arkadaşlar Korkmaz oldu. Klavyeyi kazanan da Dark Angel Mehmet oldu arkadaşlar. Bu üç kardeşimizi de tebrik ediyoruz. Bu üç kardeşimiz de hakikaten benim linkimden kayıt olup aileye gelmiş ve bize çok fayda sağlayan üyeler. Oynadığı saatler bize fayda sağlıyor arkadaşlar. Grand RP'deki istatistiklerimize ve bizim sponsorluğumuzun devam etmesini sağlıyor. O yüzden benim linkimden kayıt olup gelmeniz çok önemli. Yani sadece aileye gelmeniz bizim çok işimize yaramıyor arkadaşlar. En işimize yarayan şey benim linkimden kayıt olmanız. Şimdi bu hediyeyi kazanan 3 kardeşimizden de bir ricam var arkadaşlar. Lütfen hesabınızı açık bırakabildiğiniz kadar açık bırakın bütün sene boyunca. Çünkü benden çok güzel hediyeler aldınız. Oynama saatiniz yüksek. Ne kadar yüksek olursa bana o kadar faydanız oluyor. Okey, sizden isteğim bu yani. Bu 3 hediyeyi alan kardeşimiz sene boyunca 2025 yılı boyunca hesaplarını açık tutarlarsa, ne kadar fazla oynarlarsa bana o kadar faydaları olur. Kendilerine de hayırlı olsun diyorum. Gözlerinden öpüyorum. Grand RP yetkilileri iletişime geçecek arkadaşlar. Ben geçmeyeceğim. Sizin şimdi Discord'unuzu, WhatsApp'ınızı, iletişim bilgilerinizi alacağım. Bana ulaşın. Sonrasında Grand RP yetkilileri size ulaşacak ve size ulaştıracak. Yani hediyeyi size ben yollamayacağım. Grand RP yetkilileri yollayacak. Evet. Şimdi şu yılbaşı görevlerinden arkadaşlar bir iki tanesini yapmak istiyorum. Önce şu dolabıma bakacağım ama. Ruby var mı abi burada? Çıkmış mı? Ruby, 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 Ruby yok burada. Burada da yok. Burada da yok. Neyse, belki Ruby istemez. Dur bakalım ne isteyecek. Bu arada 4. günüm mü? 5. gün ödülümüne bir tane yeni şey geldi.
Yeni kazak geldi bakın böyle. Güzel, hoşuma gitti böyle iskeletli falan. Garip bir tip. Toyota Corolla ile gideyim bu sefer. Bu arada kendi evimdeyim. Aile evinden başlamadım. Üstüme çullanmasın millet diye. Çünkü bugün çekiliş günü olduğu için emin olamadım millet üstüme çullanabilir diye. New Hill Holidays. Hala şunu da yerini ezberleyemedim ya. Evet gidelim bakalım Noel Baba bizden bugün ne istiyor? Dün yapamamıştım onu. Ruby istemişti. Belki bugün yapabileceğim bir şey ister, onu yaparız. Yine dediğim gibi arkadaşlar, bu videodan sonra bu kazanan 3 kişi bana ulaşsın. Yetkililerimize Andre Elio olur, Tuğra olur, Tarık olur. Bunlara ulaşsın. İletişim bilgilerini isteyeceğim sizlerden. Bu iletişim bilgilerini Grand RP yetkililerine vereceğim. Onlar da sizinle iletişime geçecek. Sanırım onlar mesela alıp size kargolayacak ürünleri. Nasıl olacak bilmiyorum. Yani orasını artık Grand RP düşünecek. Biz çekilişimizi yaptık adil bir şekilde. Evet artık çekiliş konusunu kapattık ve evet abicim senin Prime'ın yok ve uçtun. Prime almazsan öyle nana yersin işte. Prime almazsan öyle nana yersin. Ben de Prime var bak uçmadım. Şuradaki Noel Baba çok güzelmiş lan. <clears throat> Tam fotoğraflık değil mi bak böyle önünde? Tam fotoğraflık. Dev Noel Baba boss'u. Karavan var burada çok güzel. Tersten girdim yalnız ya. Vallahi tersten girdim. Yanlış yerden girdim. Heh. Noel Baba ne istiyorsun bugün? Ne istiyorsun bugün? Yine Ruby istiyor 3 adet. Yok yok. Yok Ruby yok. Ruby yok dayı. Maalesef yanımda Ruby yok. Dur bakayım aileye soralım. Ruby olan var mı? 3 adet lazım. Acil. Noel Baba'nın olduğu yere. Ailede olan varsa. Ailede olan varsa gelsin versin abi. Ruby olan. Evet, Viper'de varmış arkadaşlar. Viper Links'te. Evet, Viper'i bekliyorum arkadaşlar. Aile üyemizden biri bana Ruby getirecek şimdi. Ondan sonra post office'e gideceğim. Bir şeyler, hediyeler falan geldi. Envanterime gelmedi bazıları. Onlara bir bakacağım. Şu post office'ten. Evet, şu gelen sanırım Viper. Evet bak bak koşa koşa geliyor.
Geldim abi.
Hoş geldin kardeşim.
Beni vermedi.
Al bakalım Ruby'yi de şu görevi tamamlayayım. Evet 25 tane çok la.
İyi abi.
25 çok çok. 3 tane lazımdı.
Abi yok senin olsun ya, bir şey olmaz. Ben zaten bayağı var bende ya. Senin olsun, senin ihtiyacın olur zaten.
I want to give you the resource diyoruz arkadaşlar ve Christmas Candy'yi aldık. Bugün bir daha veremiyorum. Bu her gün Ruby mi istiyor bizden ya?
Vallahi abi ben görevi yapmadım pek ama
Dün mesela 2 gün önce somon balığı istemişti. Bugün Ruby istedi. Ama dün Ruby istedi.
görevler değişiyor herhalde abi.
Bugün ne Ruby istiyor?
Değişik. Neyse beni post ofise bıraksana.
Gel abi bırakayım.
Bizim arabada dışarıda kaldı lan. Neyse. Sonra şey yaparız onu. Evet, post ofise gidiyoruz arkadaşlar. Kaç tane şekerim olmuş benim? Şeker kasamadım ki, şu çekilişle falan uğraştım. 30 tane şekerim var sadece arkadaşlar. Yani bir görevde böyle yapılıyor. Bunu göstermemiştim. Bir tek bunu göstermemiştim zaten. Bunu da bu şekilde yapabiliyorsunuz. Orada sizden neyse. Oğlum ne oluyor lan? <laughs> Şeytan gibi tipim. Tipime bak, bir de kamera zoom'um yapıyor böyle. Kafama, kaşıma, gözüme bakın. Oğlum ne oluyor? Bu nasıl bir açı? Bu nasıl bir tip? Anksiyetem azdı vallahi. Çok değişik bir açı oldu arkadaşlar şu an. Saçma sapan. Şunları göstereceğim. Bir türlü gösteremedim. Otomatik işte petrol çıkarma, otomatik sulama vesaire vesaire yapacağız yavaş yavaş. Şimdi bu hep yılbaşı güncellemesi de geçti bu Aralık ayı. Yılbaşı çekilişler, güncellemeler falan. Ocak ayında bol bol o rehber videolarımıza döneriz arkadaşlar tekrardan. Ya Viper mahvettin bizi ya. Dur ineyim şurada kardeş. Tamam sen gidebilirsin. Az daha eziliyordum. Lan ne oluyor lan? Lan ne oluyor oğlum? Bakalım şu post ofise neyimiz varmış. Envanterimde yer var mı? Var. Okey. Post ofise geldik. Post office'teyiz. Steve'den paketi alalım. Ne var abi? Clear Blood. Selam yazmış biri. Kasa var, ayakkabı var. Bunu sonra alırız. Şeker var. Evet, şeker. Bol bol şekerler var abi. Burada bir hediye kutusu var. Şeker var. Böyle bir Polat Alemdar şeysi bu. Bu kazak işimize yaramaz. Niko Askarov selamünaleyküm yazmış. Hep mesajlar var burada. Bir sürü mesaj abi. Oh oh oh. Hep de şey. Ayın 12'sinden. Kasadan yine bir ayakkabı var. Yine kasadan gelenler var. Tamam. Şunu açalım. New Year's Gift'i. Bakalım ne çıkacak buradan. Bir Noel Baba şapkası çıkabilir. Kazak var. Kazak çıkabilir belki. Güzel. Şu gözlük falan çıkmasın, gözünü seveyim. Atkı da çok vardı bende önceden. Bu ne? Lollipop, şeker. Ha, şu şey güzel gibiydi. Aha, pembe bir şey çıktı. Pembe şey çıktı arkadaşlar. Sweatshirt. Evet. Bakalım. Nasıl? Alamadım. Aldım ha. Oversize. Hoodie Christmas. Tipime bak. Tipe bak, çay demle. Evet, aldık bunu da. 53 tane de şekerim var. Yeni yılı hep birlikte Grand RP'de güzel hediyelerle kutladık arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hediye kazananları da tebrik ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.